Refraktif cerrahi dediğimiz olay bizim miyop, hipermetrop ve astigmatlarda uyguladığımız ve bunları giderici bir tedavi şekli. Excimer lazer tedavisi de biliniyor halk arasında. Korneanın yüzeyinde değişik uygulamalar yaparak miyop, hipermetrop ve astigmatları giderme şekli aslında refraktif cerrahi. Refraktif cerrahi kimlere uygulanabiliyor diye sorulursa 18 yaş ile 65 yaş arasında korneası uygun görülen her hastaya uygulanabilecek bir tedavi şekli. 18 yaşın üzerinde iki periyotta, yani 6 aylık iki periyotta yapılmış olan muayenelerde numaranın ilerlememiş olması gerekiyor. 20 yaşın üzerindeki hastalarda ise biz genelde buna pek fazla bakmıyoruz. Numaranın durduğunu kabul ediyoruz. Ona göre tedavi uyguluyoruz. Miyoplar için -1 ile -10 arasında bu uygulanabiliyor. Hipermetroplarda ise +1 ile +5 arasında, astigmatlarda yine 5 derecelik astigmatizmaya kadarki astigmatlarda uygulanabiliyor. Tabii biz bunları uyguluyor denirken korneası, hastanın korneasının da ne kadar olduğu önemli. Ortalama bir insan korneasının kalınlığı 550 mikron civarında. Bizim de beklentimiz korneayı tedavi ettikten sonra bu 550 mikronluk korneanın ne kadara düşeceğini bilmemiz. Bizim için limit yaklaşık 300 mikron. 300 mikronun üzerinde yapmış olduğumuz, yani 300 mikron üzerinde bırakmış olduğumuz korneaların ideal kornea olduğunu düşünüyoruz. Hastalarımızdan genelde doktor bey ileride numaram geri gelebilir mi veya bu kornea kalınlığı benim için yeterli mi, ileride bir problem çıkar mı diye sorular soruluyor. Bunun temel göstergesi ameliyattan önce yapılan tetkikler. Eğer ameliyattan önce bu bahsettiğim pakimetre değeri gibi tetkiklerde dikkat edilirse ileriye dönük herhangi bir riskin çıkması söz konusu değil denebilecek kadar az bir risk var. Eskiden biz refraktif cerrahi uygularken bıçaklı yöntemlerle kullandığımız LASIK yöntemle yapıyorduk. Şimdilerde ise daha çok femtosecond lazer dediğimiz, femtosaniye lazer diye tabir edilen lazerlerle artık uygulama yapıyoruz. Korneanın yüzeyini lazerle şekillendirip bir kapakçık hazırlayıp geri kalan kısmını yine excimer lazerle düzeltebiliyoruz. Dediğim gibi refraktif cerrahinin, yani bu excimer lazer cerrahisinin uygulanıp uygulanmaması temelde yapılacak olan tetkiklere bağlı. Onun için öncesinde ben uygun muyum değil miyim sorusunun temel cevabı bir göz doktoruna gidip göz doktorunun yapacağı tetkiklerde ortaya konabilir. Eğer uygun ise ideal bir cihazda, ideal ortamlarda yine çok yetişkin personel tarafından, buna doktor başta olmak üzere deneyimli bir ekiple yaptırmakta fayda var. Eğer Gözünüz refraktif cerrahiye, lazer cerrahisine uygundur diye bir söylemle karşılanırsa hiç çekinmeden refraktif cerrahinin uygulanabileceğini ve ileriye dönük özellikle olan hastalara çok büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum.